Günaydın, günaydın arkadaşlar. Umarım hepiniz çok iyisiniz. Bana bakar mısın? Evet, evet, seninle. Bita değil misin? E, tabii Bita'yım. E, seninle biraz konuşabilir miyim? Hmm, hangi Bita'yla? Nasıl hangi Bita'yla? E, biliyorsun bir sen var, bir senin içinde milyonlarca Bita var. Hangi Bita'yla? Hmm. Yani kısacası fetüs bita, çocuk bita, erken bita, e, genç yetişkin bita, e, orta yetişkin bita, yetişkin bita, yaşlı bita, e, ölüme giden bita, sinirli bita, kötü bita, iyi bita, e, küfür eden bita. Bunlardan mı kastediyorsun? Evet. Vesaire vesaire. Hmm. Acaba herkes orada mı? Orada. Kiminle konuşmak istiyorsun? Birkaç sorum var. İlk bir fetüs bita ile konuşabilir miyim? Birkaç sorum olacak ona. E tabii konuşabilirsin. Fetüs bita yanında. Hmm, tamam. Biliyor musun? E, birkaç tane sorum var. İstenen bir çocuk olup olmadığımı biliyor musun? İlla ki biliyorsundur. Çünkü neden dersen o dokuz ay hamilelikte annemin yaşadığı her şeyi diye yaşamış gibiyim. Acaba istenen istemeyen bir çocuk muydum? Annem o zaman ne yaşadı bilmek istiyorum. Çünkü şimdiki özgüvensizliğim, birilerine yapışıp sevgi istediğim, hep birileri yanımda olsun gözümün içine bakarak ben de varım, beni de sevin diyeceğim. Acaba oradan başlamış olabilir mi? Ya bir de kimse olmadan o çocuk ya da e, ergen varsa ikisinden birinden biri olsa lütfen onlarla da konuşabilir miyim? Onlardan birkaç soru sorabilir miyim? E, tabii dinliyorlar seni. Onlardan da bu soruları sormak istiyorum. Küçük yaşta veya ergen yaşında annemden neler gördüm? Babamdan neler gördüm? Hangi şiddetleri yaşadım? Olumsuz davranışlarım, babamın anneme ettiği ihanetler, annemin babama ettiği ihanetler, aldatmalar, benim bilinçaltımda bir kadın erkek ilişkisinde nasıl olabilecekleri, nasıl davranabileceğim, nasıl bir anne bir kadın olabileceğim, nasıl bir eş, bir eril rol model seçebileceğim, nasıl bir şiddet uygulayabileceğim. Onlardan bana bahseder misiniz? Çünkü hepsini hatırlamayabilirim. Acaba anneannemin veya dedemin de hikayesinden bana bahseder misiniz? Çünkü biliyorsun onlardan da bana geçmiş çok şey var. Başkalarıyla konuşabilir miyim? Yok, hepsi meşgul, kusura bakma. Anca bu kadar. Hmm.
Hepsiyle yüzleşelim mi? Hiç oturup kendimizle dertleştik mi? Gerçekten sorular sorabildik mi? Soramıyorsak, kendi başımızda bu kadar problemlerin içinden çıkamıyorsak, işte ben buradayım. İkimiz beraber el ele vererek diğer Bitalar, diğer Fatmalar, diğer Ahmetlerle beraber onlar da bize yol gösterirler. Bir şeyler ama çok bir şeyler yapabiliriz. Ben buradayım. Ya sen? Hepinizi çok seviyorum. İyi günler, iyi çalışmalar.